Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de size böyle bir yaprak modelimizle geldim. Çok güzel bir modelimiz arkadaşlar. Her örgüye yakışacak bir modelimiz. Tersimiz de böyle. Tersi de model gibi duruyor. 12 ve katlarından oluşuyor arkadaşlarım bu modelimiz. Şimdi bu modelimizi yapım aşamasına başlayalım hep birlikte. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu da tuşunu da açalım. Yorum yapalım, beğenelim. Abone olan arkadaşlara da teşekkür ederim. Şimdi modelimizi başlayalım. Böyle iki tane yaprağımızı yapalım. Şimdi bu modelimizde arkadaşlar 12 ama şimdi modelimizi sayarak ters düz diye modelimizi bırakıyormuş gibi sayarak başlayalım. 2'ye bir tane kenar ilmeğimiz, 1 2 3 4 5 tane de tersimiz var. 3 tane düzümüz var. 1 2 3 düz, 9 tane tersimiz var. 2 3 4 5 6 7 8 9 tersimiz var. 3 düzümüz var. 2 3 düz, 5 tane de tersimiz var. 2 3 4 5 tane tersimiz var. Bir tane de kenar ilmeğimiz. Şimdi ters tarafından lastik yapmadığım için tersinden bir sıra gidelim. Lastik yaparsanız bu sıraya gitmenize gerek yok. Şimdi kenar ilmeğimizi ördüm. 4 5 tane tersimiz vardı arkada. 5 tane düzümüzü örelim. 2 4 5 düz.
3 tane tersimiz örelim. 2, 3, 9 tane düz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 3 tane düz, ters pardon. 5 tane düzümüz var. Burası ters tarafı. Kenar ilmeğimiz bir de. Şimdi bir tane kenar ilmeğimizi ördüm. 1, 2, 3, 4 tane tersimizi ördüm. Bir tane ters, bir tane düz ilmeğimiz olmak üzere ikisini birlikte keselim. Bir tane ilmek arttıralım, bir tane düz örelim. Bir tane ilmek arttıralım, bir tane ters, bir tane düz keselim. Şimdi 7 tane tersimiz kaldı. 4, 5, 6 ve 7. Bir ters, bir düz birlikte keselim. Bir tane düz, bir tane ilmek arttırdım. İkisini birlikte kestim. 4 tane tersimiz kaldı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 3, 4 düz. Diğer tarafta da artık 2, 3, 5 tane de tersimiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 düzümüz var. 5 tane tersimiz. 2, 3 ters, 4 ters, 5 ters, 1 düz, 2 düz, 3 düz ve 4 düz. Şimdi burada da aynı 1, 2, 3 tane ters ördüm. Bir ters bir düz kestim. Bir tane düz ördüm. Sade arttırmalarımız arkadaşlar, yapraklarımız bu damar kısmında olacak. Bir tane arttırdım, bir tane düz ördüm, bir tane arttırdım, bir tane düz. İkisini birlikte kestim. Burada da 5 tane tersimiz oluyor.
Kestim, arttırdım, kestim, arttırdım. 3 tane tersimiz kaldı. Ters tarafında tersler, düzler biri azalıyor, biri çoğalıyor arkadaşlar. 5 tane düzümüz oldu. Düzler azalıyor tersinde. Tersler çoğalıyor. 2 tane ters ördüm. Bir ters bir düz birlikte keselim. Ördüm onu, kestim. 1, 2 tane düzümüz var. Bu ortadaki tersler teke düşene kadar kesiyoruz arkadaşlar bir taneye. Ve bu tam ortada artırma yapıyoruz. Burayı karıştırmayalım. Aklınız karışmasın diye hiç durdurmadan terslerimizi de örüyorum arkadaşlarım. Biraz karışık bir model ama kolay. 3 tane tersimiz kaldı düz tarafında. 2, 3 ters, 4 ters, 5 ters, 6 ters, 7 ters, 8 ters, 9 ters, 1, 2 düz. Ters tarafı burası. Bir tane tersimizi ördüm.
1, 2, 3 düz, bir tane ilmek artır, bir düz, bir tane ilmek arttır, 2, 3 düz, bir düz bir ters kes, bir tane tersimiz kaldı. Bir tane tersimizle düze yer değiştir, birlikte ör. 1, 2, 3 düz, bir tane ilmek artır, bir düz, bir tane ilmek artır, 3 düz, bir düz bir ters, birlikte kes, bir tane ters. Tersinde de bir tane tersimiz, düzümüz kaldı. 11 tane de tersimiz oldu. Gene ilmeklerimize yer değiştirtelim. Bu şekilde de değiştirtebiliriz arkadaşlarım. Kenar olduğu için belki biraz zorlanırız. Şimdi kestik. 1, 2 düz, 3 düz, 4 düz, bir tane ilmek arttır, bir tane düz, bir tane ilmek arttır, 4 tane düzümüz var gene. Şimdi burada bu ikisini bu şekilde yer değiştirtelim ve sol şişimize geçirip üçünü birlikte örelim arkadaşlar. Bu şekilde tekrar yapalım burayı. 1, 2 tersin yanından şişimizi geçirelim. Örmeden alalım. Sol şişimize geçirip üçünü birlikte örelim. 1, 2, 3, 4 düz, 1 arttır, 1 düz, 1 arttır, 1, 2, 3, 4, bir düz, bir ters keselim. Arka tarafında hepsi ters bu sıramızda.
Bir modelimiz oluştu hemen hemen arkadaşlar. Şimdi bura ters yaprağımızın üzerine gelecek. Buradan da tekrar yaprak çıkaracağız. Şimdi burada iki tane bu düz çizgimizin yanında iki tane düzümüz kalacak. Şimdi bir tane ördüm. Bir tane de kenar ilmeğimizi ördüm. Şu burayı yapıyoruz arkadaşlar. Tam şurayı, buradayız. Şimdi bir tane ilmek arttırdım. Bu buradaki çizgimiz oluyor, bu tam kenardaki yerimiz. Bu ortadaki çizgimiz oluyor. Bir tane ilmek arttırdım. İkisini birlikte kestim. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ördüm. Şimdi bunun yanında ikisini, düz çizgimizin yanında ikisini birlikte kesiyorum. 7 tane ters ördüm. Bir tane arttırdım. İkisini birlikte kestim. Bir tane arttırdım. Bir tane düz ördüm. Bir tane arttırdım. İkisini birlikte kestim. Şimdi yaprağımızın ters 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tersimizi ördüm. Burada yaprağımızın ilmeklerimize yer değiştirtelim. İkisini birlikte örelim. Bir tane de artırma yapalım. Bir tane de düz. Bura yarım yaprağımız olacak arkadaşlar. Burada 3 tane ters ördüm. 3, 4 düz, 5 düz, 6 düz, 7 düz. 1 ters, 2 ters, 3 ters, 4 ters, 5 ters. 1 düz, 2 düz, 3 düz, 4 düz, 5 düz, 6 düz ve 7 düz. 3 tane de tersimiz var.
Bakın yaprağımız ortada başladı. Yine aynı işlemleri yapalım zaten yapacağız. Burada tek ilmek kalana kadar kesiyoruz. Gene de birlikte yapalım arkadaşlarım. Bu düz yaprağımızın damar kısmı oluyor bu tek taraflı. Şimdi bir tane arttırma yapalım orada. Bir ördüm, düz ördüm. Ters ve düzü birlikte kestim. Burada 5 tane tersimiz kalacak. 4, 5. Bir ters bir düze yer değiştirtelim. Bir tane düz, bir arttır, bir düz, bir arttır, bir düz. İkisini birlikte keselim. 5 tane tersimiz kalıyor. 2, 3, 4, 5. Bir ters bir düz keselim birlikte. Bir tane ilmek ör, düz ör, bir tane arttır, bir tane düz ör ve kenar ilmeğimiz. Şimdi tekrar aynı işlemleri yapıyoruz zaten böyle. Bir tane düz ördüm, bir tane arttırdım, bir tane düz, iki tane düz bu sıramızda. İkisini birlikte ördüm. 3 tane tersimiz kalıyor. 3. Bir ters bir düze yer değiştirtelim ilmeklerimize. Birlikte örelim. Bir tane düz, iki tane düz, bir arttır, bir tane düz, bir de arttır, bir, iki düz. İkisini birlikte keselim. Bir ters bir düz, 1, 2, 3 tane tersimiz var. Birlikte keselim. 1, 2, düz, bir arttır.
1 2 3 4 5 ters, 1 2 3 düz. Ters tarafı burası. 2 3 4 5 6 7 8 9 ters, 3 tane düzümüz var. 2 3 2 3 4 5 tersimiz var burada da arkadaşlar. Bir tane düz, bir tane arttır. 1 2 3 tane düz örelim. Bir düz bir ters keselim. Bir tane ilmeğimiz kalıyor ters, onu örelim. Bir ters bir düze yön değiştirtelim. 1 2 3 düz örelim. Bir tane arttıralım. Bir düz örelim. Bir tane arttıralım. 3 tane düz örelim. 2 3, bir düz bir ters keselim. Bir tane tersimizi örelim. Bir ters bir düzle yer değiştirtelim. Birlikte keselim. 1 2 3 düz örüp bir tane arttıralım. Bir tane düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi ters tarafındayız. 1 ters, 2 ters, 3 ters, 4 ters, 5 ters, 6 ters. Bir tane düzümüz var. 1 ters, 2 ters, 3 ters, 4 ters, 5 ters, 6 ters, 7 ters, 8 ters, 9 ters, 10, 11 ters. Bir tane düzümüz var. 1 ters, 2 ters, 3 ters, 4 ters ve 5 ters, 6 ters. Şimdi burada ikinci yaprağımız da oldu. Tekrar bu yer değiştirme işlemini de yapalım arkadaşlar. Bir tane ilmek atalım. Bir tane kenar ilmeğimiz, bir tane düz ördüm, bir tane ilmek attım, bir tane düz, 2 düz, 3 düz, 4 düz, 5. ve 6.ya yer değiştirtelim ve örmeyelim. Sol şişimizi alalım. Üçünü birlikte örelim.
1, 2, 3, 4 tane düz örelim. Bir tane arttıralım. Bir tane düz, bir tane arttıralım. 4 tane düz örelim. 2, 3, 4. Şimdi bir düz bir terse ilmeklerini yer değiştirtelim. Sağ şişe alalım. 2 ilmeği sol şişe takıp 3 ilmeği birlikte örelim. 1, 2, 3, 4 düz, bir tane ilmek arttıralım. Bir tane de düz. Tersi de hepsi ters arkadaşlarım burasını. Hepsi ters bu sıramız. İnşallah anlatabilmişimdir size. En detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlarım. Bakın modelimiz oluştu. Tekrar burada gene yapraklarımızı bırakacağız böyle. Burada 5 tane ters örelim. Aynı ilk başta yaptığımız işlemin aynısını tekrarlıyoruz arkadaşlar. Bakın. Harika bir model. Bu lastiksiz de daha hoş oldu. Lastiksiz de örülebilir bak. Çok güzel oldu arkadaşlarım. Size de kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.